Orada başka kimse varsa söyle gelsinler. Gelsinler. Evet, yatın yere. Yatın yere hepiniz. Bayan sen kal ayakta. Bayan sen ayakta kal. Sen yat yere erkek. Evet bayan yaklaş ellerini havada. Bayan ellerini havada yaklaş. Kaldır ellerini havaya. Evet sağ tarafında askerler oraya doğru yanaş sağ tarafında. Evet yanaş oraya doğru yanaş. Bu tarafa bu tarafa gel. Bu tarafa. Suyun içinden yürü. Evet öndeki erkek kalk ayağa. Evet çıkar üstünü orada soyun. Çabuk ol çabuk. Yanaş öne doğru. Öne doğru yanaş. Soyun orada. Size ateş açılmayacaktır. Bizlere güvenin. Adalet, hayat, yaşam ve aileleriniz sizi bekliyor. Burak, burak, burak. Evet, bayrak sallayıp öne doğru gelenler yaklaş öne doğru. Gel, gel. Gel, devam et. Yaklaş, gel, durma. Evet, yasla üzerindekiler, bayrak sallayan, gel öne doğru, gel. Evet, orada bekliyorlar.
Sebep oldu şeytan bir can attı. Katilin ekberine adını koydu. Eşkıya dünyaya
Evet, gel oraya. Gel,
Katilin ekberine adını koydu.
Bir tanesi kalk ayağa.
Eşkıya
Görünün kalkın, görünün. Yürüyorlar.
Hükümdar
Ellerini kaldır havaya. Çıkar başındakini. Askere. Çıkar gömleğini. Askerlere doğru
Çok zamanlar çekti kahru zindanı, bize mesken oldu mahpus zindanı. Bir an etmeyle buldum amanı, eşkıya dünyaya hükümdar oldu.
Evet, dur orada. Evet, arkadaşlar ayağa.
Firar etmeyle buldum amanı, eşkıya
Arkada kalk ayağa. Evet, kaldır ellerini. Kendi soru orada. Evet, bayan kalk ayağa, bayan. Bayanlardan birisi kalksın ayağa. Evet, yaklaş ileri doğru. Şöyle altında bir şey var mı? Sağındaki. Yürü. Evet, bayanlardan bir tanesi kalk ayağa. Bayan kaldır ayağa.
Varilci yolu, beş yüz
Evet, gel elindeki yaklaş. Elinde bir şey var mı?
kestiler yolu.
Evet, eline doğru yaklaş sağdaki askerlere doğru.
Eşkıya dünyaya hükümdar oldular. Beş yüz atlı ile kestiler yolu.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kızım sana ne oldu? Sen nasıl bu yere düştün kızım? Sen ne haldesin? Benim başka, başka diyeceğim bir şey yok. Zaten o geçen gün ne söylemişim zaten biliyorsun. Yine sözümdeyim. Allah razı olsun. Allah sizi hepinize sağlam ana baba göstersin.
Öncelikle en büyük hatam hani P K K'ye kanmak. Çünkü kırk yıldır P K K hem Türkiye Cumhuriyeti'ni hem de Kürt halkını yakıyor. O yüzden benim gençlere çağrım budur. Tamam, bu benim üçüncü hatamdır. Örgüt, örgüt beni buna zorladı. Ama böyle her seferinde bunu anladım ki devlete sığınsınlar. Benim umudum şahsen yoktu. Hani ben kendim açıkça söyleyeyim, ben biz, biz teslim olanlar bir mermilik. Bir an olsam bir mermi sıkardım. Ama devlet bize kucak açtı gene. Bu süreçte hem de böyle bir ortamda bize kucak açtı. Devlet bana her türlü imkanı gösterdi, yaklaşımlar hiçbir şekilde beni zorlamadı. Hiçbir şekilde. Elimden gelen en iyi şekilde beni ağırladılar. Yapmaması gereken şekilde beni ağırladılar. Bana kucak açtılar.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.